Geçmişi 3000 yıl öncesine dayanan Seyit Ömer Höyük'te kurtarma çalışmaları devam ediyor. Çelikler Seyit Ömer Elektrik Üretim AŞ çalışma sahasında yapılan kazı çalışmaları kapsamında geçmişi erken Tunç Çağı'na kadar dayanan höyükte sürdürülen kazılarla yıllık 2500 eser gün yüzüne çıkartılıyor. 2019 yılından itibaren Kütahya Müze Müdürlüğü'nce Çelikler Holding sponsorluğunda sürdürülen çalışmaların devam ettiğini söyleyen Dumlupınar Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim görevlisi Nazan Ünan, alandaki 175 olan çalışan sayısının 250'yi bulacağını belirtti.
2019 yılından itibaren ise Kütahya Müze Müdürlüğü tarafından kazılar sürdürülüyor. Çelikler Holding sponsorluğunda ortalama 175 kişi ile çalışmalarımız başladı. Ancak gün geçtikçe sayı ilerleyecek ve 250 bandında 250 kişiyle çalışmalarımız sürecek.
Ünan, kazı çalışmalarına katılan kadınlar için istihdam oluşturulduğunu aktardı.
50 uzman ekip, arkeolog, restoratör, seramikçi gibi farklı uzmanlık dallarından 50 uzman ekip de görev almakta. Çalışanlarımızın 50'ye yakın kadarı yine kadın işçilerden oluşuyor bu senede geçen senelerde olduğu gibi. Hem çevre köyler hem de Kütahya için aslında bir anlamda istihdam da sağlanıyor diyebiliriz.
Ünan, burası binlerce yıldır yerleşim halinde olan bir alan dedi.
Günümüzden farklı olarak yerleşim biçimi, mekanların konumlanması biraz daha birleşik, ortak duvarlı, dar alanda daha fazla yerleşimci ve mekan olduğunu düşünürsek aslında bugünkü bir köyden çok çok daha fazla insanın burada bin yıllarca yerleştiğini, bu yerleşimin ve kültürün aktarılarak devam ettiğini söyleyebiliriz.
İç Batı Anadolu bölgesinde bu denli geniş kapsamlı bir çalışma olmadığına dikkat çeken Ünan, kazının Anadolu'nun yerleşme planının ortaya çıkması açısından da önemli olduğunu söyledi.
İç Batı Anadolu bölgesinde bu denli geniş kapsamlı bir kazı bulunmamakta. Yerleşimin tamamının kazılması açısından, Anadolu yerleşim planının açığa çıkarılması açısından da oldukça önem taşıyor diyebiliriz. Seyit Ömer Höyük'te 1989 yılından beri süren çalışmalarda tabii her sene için değişmekle birlikte ortalama 2500 gibi bir eser açığa çıkarılıyor.